Üzerlik tohumu faydaları. Otsu bir bitki olan üzerlik tohumunun tarihi milattan önce dört yüz yıllara kadar uzanıyor. İnsan psikolojisine iyi gelen üzerlik tohumu fiziksel rahatsızlıkların alternatif tedavisinde de kullanılmakta. Çayı da yapılan bitkinin diğer adı nazar otu. Nazarlardan korunduğuna ve kötü enerjiyi uzaklaştırdığına inanıldığı için bu ismi almıştır. Şimdi gelelim tohumun faydaları neler? Uyku sorunlarını giderir. Üzerlik tohumu sakinleştirici bir etkiye sahiptir. Özellikle uykuya dalmakta güçlük çekenlerin yatmadan bir saat kadar önce üzerlik tohumundan yapılmış çaydan bir fincan içmeleri yeterli. Halsizlik şikayetlerini azaltabilir. Uyku bozukluklarına bağlı olarak ortaya çıkan komplikasyonları gideren üzerlik tohumu, halsizlik şikayetlerinin azalmasında da etkilidir. Bronşları ve sinüsleri açar. Düzenli aralıklarla üzerlik tohumu tüketmek hem bronşların hem de sinüslerin açılmasını sağlar. Sinüzit ve bronşit hastalığına yakalanma riskini yarı yarıya düşürür. Doğal bir ağrı kesicidir. Migren ağrılarını geçirmede etkili olan üzerlik tohumu kas ve kemik ağrılarına da iyi gelir. Hazımsızlığa iyi gelir. Akşam yemeklerinde bir iki saat sonra üzerlik tohumunun çayı demlenebilir. Bağırsak faaliyetlerini düzenleyen bu çay gaz gidericidir. Şişkinliği azaltır ve hazımsızlığı giderir. Hafızayı kuvvetlendirir. Unutkanlık problemi olan kişilerin de düzenli aralıklarla üzerlik tohumu tüketmeleri önerilir. Hafızayı güçlendiren bu ot, odaklanma ve dikkat eksikliği problemlerini de dindirir. Bağışıklık sistemini korur. Bağışıklık sisteminin zayıflaması sık sık hasta olunmasına neden olur. Üzerlik tohumu ise bağışıklık sistemini korumaya alır ve hastalıklara karşı vücut direncini arttırır. Hastayken tüketilen üzerlik tohumu ise kişilerin daha kısa bir süre içerisinde eski sağlığına kavuşmalarını sağlar. Alerjik reaksiyonların azalmasında etkilidir. Özellikle gıda alerjilerinin ortak belirtileri arasında gözlerde yaşarma ve hapşırma yer almakta. Bu semptomların azalması için günde bir ya da iki fincan üzerlik tohumu çayı içilebilir.
Genizleri açar. Hastayken küçük bir parçası yakılıp içinize çekebilir. Genizleri açan üzerlik tohumu kişilerin çok daha rahat nefes almasını sağlayabilir. Video içeriği bilgilendirme amaçlıdır. Tanı ve tedavi için mutlaka doktorunuza danışmanız tavsiye olunur. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.